Fatih Bank Allah rızası için her ile bayilik ver, bayilik ver. Arkadaşlar ben eğer her ile bayilik verirsem namusu, şerefi, haysiyeti, güveni, özveni, tecrübeyi kaybederim. Öyle bir de değil mi Ebru?
Evet.
Bunlar beni çiğ köfteciyle karıştırıyor. Ya da e, oto ekspertiz oldu ya şu an her yer.
Evet.
İstisnalar hariç. Şimdi herkes diyor ki Fatih Bank elemanları al, yetiştir, gönder. Arkadaşlar size şunu şöyle söyleyeyim. Benim annemle babam bir tane Fatih Bank yaptı. Her müşterinin evine gittiğimde adam benim gibi haysiyetli, şerefli, karakterli müşteriye bilgisini verse suratı odun gibi. İnsan ilişkileri para. Paranın döndüğü yerde istisnalar hariç para, para, para. Karıyı kocadan, kocayı çocuktan, anayı babadan, anayı danadan, danayı eşekten, akrabayı onu ondan ayırttırabilecek duruma geçiyor. Ben herkese bayilik veremem. Şimdi bayilik verenlerin istisnalar hariç altını çiziyorum. Bunlar paranın köpeği olmuş. Örnek şu an ben para birisine İstanbul'a bir bayilik versem en kötü Ebru bir ya da iki milyon ister miyim?
Evet.
Bazıları şey der, iki milyon sana ne verene kadar kendi işimi yaparım. Şimdi ben iki milyon lira verdim herhangi bir İstanbul'da bir adamın birine. Oğlum İstanbul'dan gelen servislere sen bir gideceksin. iki milyonla benim şerefimi, haysiyetimi alt üst edebilir. Lan yeri geliyor ben evde Ebru'yla atışıyorum. Çocuğumla atışıyorum. O kim? Kim, kim, kim? Bir de sizden bayilik alana kadar bunlar Mevlana'dır. La biz iki milyon bir milyon Fatih'e para verelim, bayi alalım, ondan sonra sapla bir geçelim. Ben müşteriyi sokakta bulmadım. Ben bu YouTube kanalında sekiz yüz elli bin aboneyi bulabilmek için sosyal medya uzmanımla, eşimle, çoluğumla, çocuğumuzla, gecemizi gündüzümüze, tırnaklarımıza takarak hiçbir şeye fırsat vermeden dikiş nakışı gibi her şeye dikkat etmedik Mebru.
Evet.
E bunları bir anda yıkmak çok kolay. Paranın köpeği olamam ben. Yoksa şu an isteyeyim ben seksen bir ile bayilik vermezsem namussuzum. Size de hak veriyorum. Fatih Bank ne olursun İstanbul'a gel, kombi bakımımı yap. Biz yetkili servise de yaptırıyoruz. Senin yaptığını vallahi yapmıyorlar. Demiyorlar Mebru.
Diyorlar çok fazla.
Bütün müşteriler diyor ben yıllardan beri yetkili servise yaptırdım. Sizin gibi videolarda izledi adam gelir ki yetkili servis şu kör tıpayı sökmüyor. Tesisat filtresine bir bakmıyor. Hava basmamış, birileri sökmemiş. Sizin gibi galoş giymiyorlar. Sizin gibi kendi elektrik süpürgesiyle gelmiyorlar. Sizin gibi teşkilatlı gelmiyorlar. E şimdi gelmeyen adamı ben nasıl bir getirttireyim? Gel lan buraya. Heh, gel. Buyur. Sana bayilik verdim. Bu işi öğren, bu işi öğren. Paranın döndüğü yerde bayilik, teyyare, milletin aklı, fikri, işimizi şimdi bütün esnafların istisnalar hariç, kombicisi, arabacısı, onu bunu aklına gelebilecek hangi sektör olursa olsun bunların şu